Müfti olmayan bir kimse dinen fetva verebilir mi?
Evet.
Cevap: fetva demek dinin hükmünü belirtip söylemektir. Dini hükümleri belirtmek devlet tarafından ifta makamına tayin edilmiş olan kimseye has değildir.
Evet.
Bu hususta resmi makamı işgal eden kimse ile resmi makamı olmayan kimse arasında fark yoktur.
Evet.
Resmen müfti olanın verdiği fetva İslam'a uygun ve doğru ise makbuldur.
Evet.
İslam'a uygun değilse hiçbir değeri yoktur.
Evet.
Resmen müfti olmayan bir kimsenin de durumu böyledir. Mesela resmen vazife almış olan İmam Ebu Yusuf'un fetvası muteber olduğu gibi vazife almamış olan İmam-ı Azam'ın da fetvası muteberdir.
Evet.
Ancak nizamın bozulmaması için resmi işlerle ilgili resmi müftünün verdiği fetvaya batıl olmadıktan sonra müdahale edip kışkırtmak doğru değildir.
Evet.
Resmen görev alan kimsenin de haddini bilmeden böbürlenmesi ve kendine imtiyaz vermesi bilgisizliğe dayanır. İmtiyaza vesile olan ancak ilim, ihlas ve tevazudur.
Evet.
O zaman hocam özet olarak demek ki müfti olmayan bir kimse eğer kendisinde biliyorsa
Evet. Biliyor ise onun sözü geçerlidir diyebiliriz. Ama bilmiyor ise o zaman geçerli değildir.
resmi olsun olmasın resmiyetin bir fonksiyonu yoktur.
Farkı yoktur. Yok, yok, evet.
Ama yani hocam şu an yani hocaların vermiş olduğu fetva nakil bir fetva değil midir zaten hocam?
İsterseniz bir Hoca Efendi'nin verdiği fetva İslam'a uygun ise zaten geçerlidir.
Evet.
Ama Müftü Efendi fetva veriyor fakat ama İslam'a uygun değilse yine geçerli değildir.
Doğrudur. Tamam hocam.